Saat kaç oldu bir aramadı. Gece de eve gelmedi.
Ya söyledim ya sana, beni aradı dedim. Cennet'in babaannesi hastalanmış dedim. Hastaneye gitmişler beraber dedim.
İyi de ona ne bu kadar? Hastaysa hasta kızın babaannesi. Niye Selim sabaha kadar o hastanede kalıyor? Niye orada bu kızla? Yok. Gelsin ben konuşacağım onunla.
Ne konuşacağım? Hı?
Hep aynı tavrın. Senin suçun. Senin bu rahatlığın yüzünden Selim bu kadar sorumsuz oldu. Ama eğer senin yüzünden oğlumun başına bir şey gelecek olursa...
Benim yüzümden Selim'in başına hiçbir şey gelmeyecek. Ama yıllar önce o kaza senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oğlumuzu kaybettik. Sana defalarca söylemiştim. İlaç alıp araba kullanma demiştim ama beni dinlemedin. Nilgün. Dayanamıyorum artık, ne olur. Ne olur yapma.
Oğlum. İstemezdim.